Gelin içeri girdi. Konuştular kesin. Damla, ne yapıyorsun kızım? Hiç yakışık alıyor mu? Ay baba, sanki sen hiç merak etmiyorsun. Of, enerjimiz düştü ya. Nedim'in ilk gecesi böyle lay lay giderken böyle komple düştük yani. Bir bıçak mevzusu nerelere geldi? <laughs> ee, artık ben... Ee, şey, gidiyorsun. Hı -hı. Ee, ben seni geçireyim o zaman babacığım. Ee, hey, hadi bakalım. Havalar serinledi güzel. Sen de gel içeri Ha düş yakamdan diyorsun yani. Yok ya o kızım nereden çıkartıyorsun şimdi bunu? Biliyorsun çünkü ne konuşacağımızı. Baba ne bu şimdi böyle? Ya yani ne güzel sabahtan beri birlikteyiz. Niye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun şimdi? Ee, arada bir karı koca arasında olur böyle şeyler misin? Sen düşünme bunlar. Biz annenle ikimiz şey ederiz. Hadi gel içeri. Gel içeri de düşün, hadi. Pardon da bunlar derken... ...annemle babamın birbirlerine tırp atmak için... ...küs takılmalarına mı takılmayayım? Hı? Baba, bana bak. Siz böyle birbirinize trip atmak için abuk subuk fantastik oluşumlara girmediniz değil mi? Gel bakayım ben Mecbursun Şeniz. Mecbursun. Güzel kızım ya. Ya sen babanı bilmiyor musun? Ben anlamam ki öyle fantezi teli şeylerden. Ben bilmem valla. Abimler sofrada iki hırlaştı diye betin benzin attı. Baba bak bu olaylar daha fazla uzarsa annemin parmağı daha fazla boş kalmaya devam ederse vallahi bozuşuruz bak ona göre. Bil de bunu. Ay bu yaştan sonra bana. Parçalanmış aile dramları falan yaşatmayın yani ben hiç gelemem. Bak ben gelemem ama kim geliyor bak? Bak kıyamam yandan yandan geliyor. Zevci işte ya zevci çünkü. Neyse ben gideyim de siz rahat rahat barışın. Ne oldu? Kızım ifadeni mi aldın? Asıl sana ne oldu şeniz? Niye kalkıp geldin buraya kadar? Onca yol, zahmet olmasaydı. Gitmek zorunda değilsin demek için geldim. Nedim buradayken, özellikle de ilk de onu yalnız bırakmak istemediğinin farkındayım. Ee, öyle uzakta olmayacağım. Yukarıdaki otelde kalacağım. ...yakın yani. İnadım inat diyorsun inatım. Yani. 25 yıllık evlilik... ...inada kurban edilmeyecek kadar... ...kıymetli bir zaman bence. İnat değilse... ...ne bu? Düğün yemeğinden sonra... ...arayanların üçünden ikisi... ...araya yüzüğü sıkıştırıyor. Yüzüğün neredeydi Şeniz? Aa insanın aklına kötü kötü şeyler... ...geliyor Şeniz. E odaya kapandın, çıkmadın Şeniz. Peki. Odaya kapanma sebebin attığım imza mıydı? Yoksa Nedim'le? Ben söyleyeyim. İstediğin imzayı verdiğin için değil. Nedim konusunda senin yanılttığın için kapattın kendimi odayı. Nedim konusunda yanıltma. Bu sana yalan söyledim demenin daha kibar hali mi oluyor? Neyse ben artık böyle küçük detayları önemsemiyorum. Önemsediğim tek şey çocuklar. İkisi de çocuk değil artık Şeniz. Eşek kadar oldular. Agah. Damla aramızda yaşananları ufak tefek bir itiş kakış sanıyor. O protokolü imzaları görse yıkılır. O kağıdın üzerinde bir tek benim imzam yok Şeniz. Annesinin, annelerinin de imzası var. Üstelik o kağıdı benim önüme sürüp imzalatan da sensin. İyi geceler. Biz gerçekten boşanıyoruz. Gerçekten boşanıyoruz. bir şey bilmiyorsan doğrusunu yap. İçinden ne geliyorsa o. İçinden gelen her zaman doğrudur. Yanlışsa bile senin doğrundur. Yanlışsa bile senin doğrundur. Yanlışsa bile senin doğrudur. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.